Bismillâhirrahmânirrahîm. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kerim. Ey sonsuz merhamet ve rahmet sahibi olan Allah'ım! 6 Şubat depreminde vefat eden kardeşlerimizi rahmetinle kuşat. Onları affet, mağfiretinle cennetine kabul buyur. Geride kalan ailelerine sabır, metanet ve huzur ihsan eyle. Ya Afur, Ya Tevvab, Ya Afuv. Ey günahları bağışlayan, tövbeleri kabul eden ve affı sınırsız olan Rabbimiz! Vefat eden kardeşlerimizi tüm hatalarından arındır, günahlarını bağışla. Onlara kabirlerinde nur ve huzur ihsan eyle. Bizleri de her türlü afet ve musibetten muhafaza buyur. Ya Vedud, Ya Latif, Ya Selam. Ey kullarını seven, lütfu ince olan, esenlik veren Rabbimiz! Bu zor günleri yaşayan kardeşlerimize, yetim kalan çocuklara, eşlerini ve evlatlarını kaybedenlere sonsuz rahmetinle güç ver. Onların kalplerine ferahlık, hanelerine huzur ve yurtlarına selamet ihsan eyle. Bizleri birbirimize kenetle, dayanışmamızı ve kardeşliğimizi daim eyle. Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Aziz. Ey diri olan, her şeyi ayakta tutan ve izzet sahibi Rabbimiz! Vatanımızı her türlü afetten, beladan ve felaketten koru. Bizleri, sevdiklerimizi ve ümmeti Muhammed'i rahmetinle muhafaza eyle. Dualarımızı kabul buyur, merhametinle bizleri sar. Amin.